Darlığın bir imtihan olduğunu bilirsin. Hastalığın sabrını ölçen bir terazi olduğunu anlarsın. Peki ya o çok istediğin servet? Ya o her gece dua ettiğin sağlık ve rahatlık? Rabbin sizi bir imtihan olarak hayırla ve şerle deniyoruz. Enbiya 35 buyurur. Asıl ağır imtihan yoklukta değil, bollukta gizlidir. Yokluğun imtihanı sabırdır. Bu kolaydır. Ama varlığın imtihanı şükürdür. İşte bu zordur. O sağlıkla ona isyan mı edeceksin? O makamla kibirlenip onun kullarını hor mu göreceksin? O servetle vermeyi unutup biriktirmeye mi başlayacaksın? Dua ederken hayırlısını istemenin sırrı budur. Çünkü bazen yokluk taşıyamayacağın bir varlıktan daha büyük bir lütuftur. Unutma, Firavun'u boğan deniz değil, sahip olduğu servet ve kibirdi.